Ayaz, Poyraz, çocuklar neredesiniz? Size meyve tabağı hazırladım. Hadi gelin. Neredesiniz? Hadi gelin çocuklar. Yağmur da yağıyor, gök gürlüyor, hava yağmurlu. Hadi birazcık sinema keyfi yapalım mı?
Anne. Evet.
Tamam, ne izleyelim?
Di- Film izleyelim. Korku filmi.
Oğlum korkarız ya. Korku filmi izlemeyelim.
Korkmayız, korkmayız.
Tamam, ne izleyelim o zaman?
Zombi.
Zombi mi izleyelim? E hadi aç o zaman izleyelim.
Evet.
İnşallah korkmayız Ayaz. Hadi ayarla sen hemen.
Korkmayız.
Filmimizi izleyelim, meyvemizi yiyelim. Bu yağmurlu havada bir film keyfi yapalım. Hadi bakalım.
Nereye gidiyor ya? Gerçekten korkunçmuş.
Sizin canınız korkmak mı istedi? Bu havada ben izlenir miyim hiç ya? Korkmak istiyorsanız çok, e hadi o zaman başlayalım. Kitaplar. Hadi bakalım. Devril. Ho, şimdi çok korkacaklar. Sesleri gelmeye başladı bile. O ses de neydi öyle Ayaz?
Bilmiyorum anne, odamızdan geldi.
Bir bakalım nereden geldi o ses? Bir gürültü koptu.
Bilmiyorum.
Bir bakalım, koş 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 koş. Nereden gelmiş o ses ya ya Ayaz, dedim ben sana film izlemeyelim diye oğlum. Korktuk işte.
Anne bu kitapların yerde ne işi var?
Ne bileyim oğlum, bu kitaplar masanın üstünde duruyordu. Ne işi var bunların yerde?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Al anneciğim de bunu koy yerine. Allah Allah, bu nasıl düştü oğlum? Camın da kapalı.
Nasıl
Rüzgar esti de düşürdü desek. Camın da kapalı anneciğim. Hadi gelin. Tamam hadi Ayaz ya, seyretmeyelim korku filmi işte oğlum. Bak korkuyoruz.
Seyredelim anne.
En ufak bir ses çıkıyor, korkuyoruz oğlum. Bırakalım bence, seyretmeyelim ha.
Hayır.
Tamam hadi otur o zaman. Garip garip sesler duyuyoruz zaten. Hadi tamam aç, devam edelim izlemeye. O neyse ki perdenin arkasında beni fark etmediler. Nasıl korktular ama benden. Hadi şimdi sizi ben birazcık daha korkutayım da aklınızı alayım da siz görün zombi filmi seyretmek neymiş. Biraz da mutfağa gideyim. Biraz da mutfağı kurcalayayım bakalım bir. Oralardan da birazcık gürültü yapayım ben. Sizi bir korkutayım. Hah, şu kapının oradan da bir bakayım bakalım bir. Ne yapıyorsunuz? Beni fark etmemeleri lazım. Hah, oturuyorlar hala seyrediyorlar ya, akıllanmadılar. Ah, şöyle fark ettirmeden bir gideyim ben bakalım bir mutfağa. Hi hi, nasıl korkutacağım sizi şaşkınlar. Ayaz, sen iyice korktun herhalde anneciğim, indin koltuktan aşağıya, süzüldün bir.
Yok.
Yavaş yavaş saklanıyorsun sanki, bak yer değiştirdin oğlum, korktun bence.
Yok.
Hih, Bu ses de neydi? Bir şey kırıldı anneciğim mutfakta.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Eyvah ya, bir şeyler oluyor. Dur dur. Dur Ayaz gitme. Gitme Poyraz kalk. Çabuk. Bir yerlere saklanın siz, ben gidip bakacağım. Bekleyin. Durun, koltuğun arkasına geçin. Geçin şu koltuğun arkasına, saklanın çabuk. Çabuk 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 saklanın. Poyraz saklan anneciğim, meyve yemenin zamanı mı? Değişik değişik sesler geliyor oğlum. Saklanın çabuk. Ben hemen gidip bakıp geleceğim, tamam mı? Ayaz gürültü çıkarma oğlum. Poyraz sen de saklan. Bakayım. Neredesin sen? Hah, burada mısın? Tamam. Çatalına dikkat et anneciğim. Tamam mı? Hah, Ayaz sen de saklan oğlum, gözüküyorsun. Ben hemen bir gidip bakıp geleceğim ne olmuş, tamam mı? Bekleyin beni burada, sakın ses çıkarmayın. Of ya, nereden geliyor bu ses? Mutfaktan bir şey kırıldı, korkuyorum da. Ay, şuradan bir gizlice hemen bakayım. Ne oluyor burada ya? Hii, bu da ne? Eyvah, zombi girmiş içeriye ya. Filmini seyrederken zombi gelmiş. Bütün bu sesleri zombi çıkartıyormuş. Eyvah, bizi korkutmaya gelmiş. Ayaz, Poyraz, oğlum neredesiniz? Oğlum dedim sana açmayalım diye bu filmi. Zombi gelmiş içeriye oğlum. Bütün bu sesleri zombi çıkartıyormuş.
Nasıl?
Saklan oğlum, gelecek, yakalayacak şimdi bizi. Bir... Oğlum bakma sakın ya. Mutfakta dolanıyor zaten. Her şeyi de kırmış orada. Gözükeceksin şimdi Ayaz. Gözükeceksin oğlum.
Orada.
Poyraz gel, görecek şimdi seni oğlum. Poyraz gel.
Anne
Saklanın bir yere. Saklanın bir yere, plan yapalım.
hadi.
Hadi.
Hadi görüşürüz Allah.
Geç Poyraz, geç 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 şöyle. Geç oğlum. Heh. Öyle geç. Perdenin arkasına saklan sen. Gir şu perdenin altına. Gir annem, gir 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 gir.
Anne saklanıyorum.
Gir perdenin arkasına saklan.
Anne saklanıyorum.
Heh. Tamam Poyraz, sen burada gözükmüyorsun. Ayaz sen ne yapıyorsun oğlum?
Bak şöyle.
Tamam geç saklan. Heh. Ben de buraya saklanayım. Bir şeyler düşünelim. Bizi görmeden.
Anne beni görüyor musun?
Ha?
Selamünaleyküm.
Ayaz, Poyraz, ayakların gözüküyor oğlum, dışarıda kalmış ayakların. Of, ne yapacağım bilmiyorum ya. Ne yapacağız Poyraz?
Bilmiyorum.
Poyraz hareket etme orada anneciğim. Ben şimdi gidiyorum zombiye bakmaya. Ayaz sen de sakın ses çıkarma, hareket etme. Kafan gözüküyor. Ey kafanı. Ey kafanı çabuk. Herhalde bu gitmiş mi, ne yapmış mutfaktan ya? Mutfaktan sesler gelmiyor artık. Uf, bir bakayım şuradan hemen. Bakalım. Ah, mutfakta yok. Bakalım çocukların odasına mı gitmiş? Ah, bakayım. Buradaymış. Eyvah ya. Çocukların odasında. Sessizce gideyim geri. Ne yapacağız acaba? Bir düşünelim. Ayaz, Poyraz. Poyraz yerinden çıkma sakın. Ayaz, zombi sizin odanızda. Ama oğlum bu çok şaşkın bir şeye benziyor. Biz bunu alt ederiz, tamam mı? Şimdi sizin abur cuburunuz var mıydı hiç?
Var.
Tamam, abur cuburları kapıyı açacağız, kapının oraya koyacağız, tamam mı? Onu dışarıya kandırıp yollayacağız. Şaşkın bu oğlum, öyle çok korkulacak bir şey değilmiş. Tamam mı? Hadi sessizce çık, mutfağa gidelim, birkaç abur cubur alalım. Biz bunu alt edelim oğlum. Çok korktu bunlar ya benden. <laughs> Çok korkuttum, akıllarını aldım vallahi. Bu onlara yeter. Şimdi kapıdan ben onlara bir de bir kendimi göstereyim, iyice korkutayım. Ondan sonra da gideyim. Bir daha da beni seyretmezler. Bakalım bir şuradan bir bakayım. Hmm, bakalım. Şöyle fark etmeden önlerine çıkayım ki korksunlar benden. Ha, geliyorum yanınıza. Ayaz, çabuk ol oğlum hadi. Hemen hemen ayarlayalım bir şeyler, gönderelim şunu.
Anne burada iki bonibon bir tane de atıştırmalık var.
Tamam anneciğim, yeter, kanar ona. Bekleyin şimdi. Bakalım, ondan sonra da kapıyı açıp dışarıya koyalım, gönderelim şu şaşkın zombiyi, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman durun bir bakalım. Bakalım neredeymiş? Bakalım. Hey, geliyorlar. Ben tekrardan bir odadaki yerimi alayım da ondan sonra çıkarım. Yakalanacağım şimdi ya ben bunlara. Ben onları korkutayım derken ben onlardan korkar oldum. Eyvah, geliyorlar vallahi, sesleri geliyor. Saklanayım ben şuraya. Gideyim geri perdenin arkasına da beni görmesinler. Hah, burada da gözükmüyor. Tamam, getir getir. Ayaz getir onları anneciğim hadi. Çabuk. Hadi bir an önce elimizi çabuk tutmalıyız, çabuk. Aç kapıyı önce. Önce kapıyı aç. Oğlum kapıya yakın koy. Zombi abur cubur sevmez belki. Bakalım bir kapıya yakın koy ki bir an önce kapıya. Al anneciğim onu kapının dışına doğru koy. Koy koy koy. Poyraz kapının dışına koy anneciğim onu. Hadi anneciğim, görecek şimdi bizi zombi ya. Çabuk olun. Çabuk hareket edin. Şunu da birazcık şöyle kapıya doğru götürelim. Heh, tamam. Hadi şimdi geçin siz salona.
Tuzağımız hazır.
Evet Ayaz, sen kapının arkasına geç oğlum. Zombi çıktığı gibi hemen kapıyı kapatacaksın, tamam mı?
Poyraz. Tamam. Poyraz.
Hadi anneciğim.
Poyraz.
Poyraz sen de oraya geç. Bunu da birazcık şöyle dışarıya koyayım ha. Tamam. Hadi hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam. Hadi şöyle gözüküyorsunuz ama burada zombi fark edecek sizi. Hadi bakalım.
Oradan geliyor fazla.
Tamam, ben de mutfağa saklanıyorum, tamam mı?
Tamam.
Ses çıkarmayın, o gelir şimdi. Hadi bakalım, bekleyelim, sakın ses çıkarmayın.
Tamam.
Ha, tamam. Geçmişler içeriye. Ben şimdi bunları bir gideyim de bir kapıdan korkutayım son kez. Ondan sonra da yakalanmadan gideyim.
Aa, o da ne? Abur cubur var burada ya. Aa, çocuklar abur cuburlarını düşürmüşler. Önce bunları yiyeyim, ondan sonra korkuturum. Şimdi gelirler alırlar yerler, bana kalmaz. Bakayım, aa buraya da koymuşlar ya. Bunlar çok şaşkın ya. Düşürmüşler her tarafa abur cuburları. Aa, çikolatalı bu. Çok severim. Hemen bunu alıp yemeliyim önce. Hmm, bakayım. Oo, çok güzele benziyor bu. Aa, aa dışarıda kaldım eyvah. Kapıyı kapattılar ya, beni fark ettiler ya. Of ya. Dışarıda kaldım, beni alt ettiler. Ben onları korkutamadım ya. Ben onları korkutamadan onlar beni dışarıya attılar. Of ya. Amacıma ulaşamadım. Korkutup gidecektim ne güzel. Tüh.